Herkese kestane balının diyarı Tayland'dan selamlar. Çok fena muson yağmurlarına yakalandık. Arkamda gördüğünüz üzere üç gün bu şekilde yağmur yağacakmış. Biz de bunu alışveriş merkezine giderek değerlendirmek istedik. Phuket'in en büyük alışveriş merkezine gideceğiz. Bakalım fiyatlar nasıl, alabileceğimiz değişik ürünler var mı? Bu dolar kuruyla neler alabiliriz? O zaman hep birlikte alışveriş merkezine doğru yola çıkalım. yüz baht yaklaşık otuz altı lira ama biz düz hesap kırk liradan hesaplıyoruz. Burada da fiyatları görünce işte kırkla çarpmak gerekiyor ki gerçek fiyatları anlayabilelim. Ama genelde her yerde indirim yapıyorlar söylenen fiyatın üzerinden. Elbisenin güzelliğine bak. İnanılmaz şirin bir dükkan bulduk. Bu elbise bin yedi yüz doksan baht, yani yaklaşık altı yüz elli lira ama her şeyin üzerinden indirim yaptıkları için muhtemelen bu elbisede işte böyle bir yüzde yirmi beş daha inmiş şekilde olur fiyat olarak. Bu elbiseyi deneyeceğim şimdi. Nasıl oldu?
Çok tatlı.
İçi şortlu bu elbisenin ve kumaşı inanılmaz kalın, böyle üzerinizde kalıp gibi duruyor. Gayet güzel. Hiçbir şekilde böyle e, kırışacağını oturduktan sonra düşünmüyorum. Ve her ortama uyabilecek bir elbise. Buralarında böyle e, patchleri olmasına rağmen gayet tarz ve hoş duruyor.
Evet, fiyatı üç yüz T L civarında bunun.
yüzde elli indirimde, Black Friday indirimiyle.
Evet. Yani Nur yokken konuştum biraz şeyler şey, burada çalışanlarla. Jelibani bu bölgede bilinen bir markaymış aslında. Tayland merkezli bir marka. Ama Singapur, Malezya her yerde şubeleri var. Böyle kawaii ürünler üretiyorlar.
Bence de çok kawaii. <laughs>
Evet, alışverişin ilk ganimeti midir?
Evet, bence evet. Sen ne diyorsun?
Beğendim. Alalım.
Tamam.
Evet, şu an Uniqlo'ya geldik. Uniqlo bu Asya markası. Burası nasıl genel olarak ucuz diyebileceğimiz fakat güzel tasarım ürünleri olan bir yer. Japonya temalı bir mağaza.
<laughs>
Singapur'da var, bir sürü yerde var.
Altuğ çok seviyor. Ben Japonya'ya gittiğimde de Uniqlo'dan bir sürü parça kıyafet getirmiştim Altuğ'ya.
Evet. Evet, şimdi ufaktan tişört vesaire bir şeyler bakalım. Fiyatlar burada tişört için ne kadar Nur söyle bize.
Yaklaşık yüz lirayla yüz yirmi lira arasında, hatta iki yüz liraya kadar çıkabilen tişörtler var ama, e, desenine göre değişiyor bu fiyatlar. Şurada indirimliler yüz lira, şurada yüz yirmi lira, bazıları iki yüz lira tişörtlerin.
Böyle aylık tişört temaları oluyor. İşte şu an Louvre temalı varmış. Winnie the Pooh temalı varmış. Böyle temaları oluyor. Güzel bir şey yani, buradaki desenler güzel. Çok iyi değil mi?
Bence çok iyi.
Tık pahalı ama şeye göre de yani Türkiye'ye göre normal. Ne kadar hesaplayamadım bunu. altı kere yirmi dört. iki yüz lira falan bir tişört bunlar. iki yüz iki yüz elli lira arasında ama
Evet, iki yüz liralık konsept tişörtler bunlar.
bence gayet güzel. Jeff Koons isimli bir tasarımcınınmış bunlar. Yalnız bu tişört çok iyi. Pokemon tişörtü.
O biraz düz değil mi ya? Ha, arkası.
Ben bunu havada karada alırım. Çok tasarım bir bu. Tam böyle benim bir geek damarıma basacak güzel ürünler var burada.
<laughs>
Pokemon'lar var, şurada animeli şeyler var. Gayet güzel. Serinin anime şeyleri var, tişörtleri var.
Demon Slayer.
Evet. Tanjiro'nun, Enisu'nun, hepsinin.
Biraz geç girdim de o yüzden sordum sana. Videoya geç girdim.
Kimetsu no Yaiba'nın her türlü tişörtü var. Bilmiyorum ya, alsam. Çok da sevdiğim bir seri değil açıkçası, öyle bayıldım ama sanırım pas geçeceğim.
Arkanı dön. Günün ganimeti mi?
Alıyorum.
Türkiye'de iki yüz seksen lira olan, e, Huda Beauty Cream Glow rujları, matte rujları burada bin baht, yani yaklaşık üç yüz altmış lira. O yüzden buradaki Sephora'dan bir şey almak çok mantıksız bu dolar kuruyla maalesef. Pembiş pembiş. Huu.
Hangisini istiyorsun Nur?
Hepsi o kadar lezzetli görünüyor ki ama benim kalbim uni-, unicornlu olandan yana sanki.
Hangisi bu mu?
Evet.
Tamam, alın o zaman.
Ama şurada da güzelleri var. Şurada güzel. Bakacağım.
Benim yerime de seç o zaman.
Ama olmaz ki, sen ne, ne seviyorsun şimdi buradan o kadar şeyin arasından.
Ne içiyorsun Nur?
Şu an bakmakla meşgulüm ama şu Cookie Monster çok iyi görünüyor.
Benim gözüme de o güzel geldi ama hadi sen onu al, ben başka şey alayım.
Ama naneli aromalı falan.
Evet.
Ondan çok emin olamadım. Ufak bir maske kazası yaşadım öncesinde. Bütün ruj, bütün çeneme bulaşmış olabilir. Videoya böyle devam edeceğim. Mecbur, <laughs> yapacak bir şey yok.
Son bir senedir falan ben bu kadar kanserojen bir şey yemedim, öyle söyleyeyim.
E ama sen kaşındın yani.
Yapılışını gördüm. Ya içine toz şeker koydu, pudra şekeri koydu, gıda boyaları koydu. Koyarken ben benim rengim değişti yani bunu yiyeceğiz diye. Ama
Mecbur yiyeceğiz artık. Benim unicornlu tatlı kekime bakar mısınız?
göster bakalım kekini.
Çok tatlı çok.
Hop. Evet, çok güzel gözüküyor. O zaman bize afiyet olsun, küçük bir alışveriş molası veriyoruz. Ne onlar? Al eline bak.
Biri fil. Bu fil. Bu da fil.
And this one in the temple, in the tuk tuk, and the
Tayland yazıyor.
Tuk tuk mu?
elephant,
Tık tık. Çok tatlıymış.
Hmm.
Fil.
and have two elephant baby and <laughs>
<laughs> Baby elephant.
Hangisi beğendin Nur?
Bunu beğendim. Baby elephant. Bunu beğendim.
Hı.
Buna muhtemelen çok güzel olur.
Fil değil mi o?
Evet, fil. Bebek fil.
<laughs>
Pandora bilekliğime güzel bir charm aldım. Tayland'a özgü bir charm. O yüzden çok değerli olacak benim için. Zaten kendi bilekliğimde de böyle pembe desenli olanlar var. Bu pembelerin yanına ekleyeceğim. Başka bir ülkede de inşallah mavilerin yanına ekleyebileceğim bir charm olur.
Evet, o zaman hadi gidip alalım.
Evet, alalım.
Fiyatları Türkiye'ye yakın herhalde. Pek bir farkı yoktu bu sefer.
Fiyatları evet.
and you put in the inside and in the box.
Pandora'da yes. Ee,
Put.
Put in here. Okay.
hı hı. İndirimli hali Türkiye, Türkiye ile e, aynı sayılır fiyat olarak. Thank you.
So, so yeah.
Thank you.
Göster bakalım.
This one. Yes.
Yes.
Aa.
Şöyle göstereyim buradan.
E, takıldı mı oraya? Ne oldu? Niye gitti?
Evet, takıldı.
Tutarsana.
Şöyle göstereyim.
Hı hı. Çok güzel. Hayırlı olsun Nur.
Teşekkür ederim. Altı şimdi Mizuno ayakkabılar deniyor. Türkiye'de çok sınırlı sayıda geliyor sanırım, değil mi Altı?
Evet, Türkiye'de pek fazla yok aslında. Mizuno çok güzel bir marka ama Türkiye'de çok nadir, az var. Ya neden getirmiyorlar bilmiyorum. Aslında getir galiba Türkiye'ye de gelmeye başladı ama gene de yani bu modeli pek yok. Fiyat olarak da gerçekten Türkiye'ye göre yarı fiyatta olduğunu söyleyebilirim bu ayakkabının. Çok da tarz bir ayakkabı. Şöyle bir deneyeceğim. Bakalım.
Peki nereden bu ayakkabı?
Japon malı. Mizuno Japonya'nın önemli bir spor ayakkabıcı, ayakkabısı üreticisi. Yani böyle kendi alanında çok bilinen dünyada bir marka zaten. Hazır burada denk geldim. Türkiye'de bulamayacağım güzel bir ürüne. Hem fiyat olarak da mantıklı olduğu için hemen bir deneyeyim dedim. Bir yaklaş bir çek bakalım güzel mi? İndirimdeydi burada. Hemen sale etiketiyle.
Kaldır bakalım şeyde etiketini.
Ne düşünüyorsun Nur? Sence bu mu yeşili mi?
Gayet güzel gözüküyor ama yeşilini de denesen iyi olur sanki. Çünkü o da benim çok hoşuma gitti.
Tamam, bir de yeşil deneyeyim. Hangisi Nur?
Kırmızı mı yeşil mi tarafını seç.
Evet, çok kararsızım ben. Sen çok yardım etmen lazım bu şu an.
Yani kırmızı daha havalı ama yeşil sanki sana daha çok gitti. Havasızsın demiyorum. <laughs> O nasıl bir duruş?
Hayda. Bakıyorum.
Hangisi hoşuna gitti?
Hangisi?
Bana da oradan.
İzleyicilerden yorum bekliyorum ama ben her türlü kırmızıyı alacağım gibi duruyor.
Yeşili alsaymışsın deseler ne olacak altı işler.
Çok kararsızım Nur. Tamam, kapatmam, bir on dakika falan bir düşüneyim kenarda. Uzun istişareler sonunda bu ayakkabıya karar verdim.
on dakika sonra.
Evet, tam olarak on dakika sonra yeşiline karar verdim Mizuno'nun.
<laughs> Şöyle bir dön bakayım.
Evet, bu Mizuno'nun aslında bu Prophecy X, yani Prophecy on serisi. Türkiye'de dokuzu vardı, onu da var galiba da. Bu Prophecy onlar Türkiye'de en son baktığımda hani üç bin lira bandında falan olduğunu düşünürsek, yani burada da yarı fiyatından daha ucuz olduğunu düşünürsek bence parasını hak ediyor. Tam tarz bir ayakkabı.
Günün ganimeti mi?
Yeşil. Günün ganimeti alıyoruz. Nur nerelere geldi?
Peluş cenneti. Her taraf peluş.
Burası bizim Miniso'ya benziyor ya.
Yani Tayland versiyonudur muhtemelen ama burada daha çok peluşlar var.
Evet.
Çok güzel. Şu an hediyelik aram arayışındayız. Yakınlarımıza ne alacağız? Çok merak konusu çünkü henüz bulamadık.
Nur, sushi mi yemeye?
Evet, çok acıktım. Lütfen hemen hemen hemen.
Hadi girelim.
Evet, sushiciye geldik. Şu an bayağı acıktığımız için ne yesek diye bakıyorum. Prenses seti diye bir şey var. Bayağı güzel gözüküyor.
Altuğ kendi de prenses olduğu için prenses seti yemek istedi.
Aa, bentolar var bak.
Hemen getirme. Prenses.
Aa, çok acıktık yani çok yorulduk. Bin tane mağaza gezdik ama keyifli tabii ki.
Aynen. Ayak tabanlarım tutmuyor. Yani ö- özellikle hediye seçme konusu kendimize alırken hiç sıkıntı değil.
Hı hı.
Ama başkasına almak ö- ölüm gibi bir şey. Çünkü beğenemiyorsun kendine beğendiğin gibi.
Evet.
Hani her birinin de karakteri farklı olunca biraz zor oldu açıkçası.
Neler yiyorsun Nur?
Burada tavuklar var, karidesler var, miso çorbası var. Böyle şeyi tutuyor, dumanı tutuyor, ne derler.
Evet, sushi'ler.
Sushi'ler var, California roll.
Bir sürü sushi.
Şurada ne varmış bakayım.
Orada ne var?
Orada da sebze.
Hmm, sebze galiba, evet. Aa, karidesler çok güzel gözüküyor, tempuralar.
Tavuklar var tabii. Harika. Çok güzel. Şunu göster. Çok tarz bir elbise. Değişik yani. Hiçbir yerde bulamayacağımız bir şey.
Hı hı.
Benim kocaman valizimi görmüştünüz zaten. Onun şimdi bir de küçüğünü alıyoruz. Bu seferki pembe renk. Biraz zorladım.
Ben aynı renk alalım dedim ama Nur pembesini beğendi.
Aynen. Bu sefer pembeyi beğendim. Her şey aynı olmasına gerek yok bence.
Ama American Tourister valizleri öneririm. Gerçekten çok güzel değil mi?
Evet, Amerikan Tourister'mış. <laughs>
Evet. Bir dene Nur, bir bak bakalım.
Nice. Eşyalarımızı da koyar götürürüz şimdi buna.
Aynen öyle.
Two and three.
Ah, nice. <laughs> Super. Ah, thank you.
Don't you want some? Your hand, please. And just woo.
<laughs> Thank you. Up, up. <laughs>
ค่ะ
Lush Fresh Handmade Cosmetics. Burada e, banyo topu alacağız şimdi. Top olmasa da bir tane inek alacağız. Bu inek çünkü rainbow şeklinde, yani gökkuşağı şeklinde e, o banyonun içine, banyo değil, ne küvetin içine rengini veriyormuş. O yüzden biz de inekli olanı alacağız şimdi.
Evet, burası organik bir dükkan galiba. El yapımı bunların hepsi.
Evet, çok güzel kokuyorlar hepsi. Mükemmel kokuyor.
O zaman beğendiğini seç bakalım.
This one.
Lütfen.
Okay, thank you. <laughs> Wiggle, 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 wiggle. Ay, çok tatlı. I think this one.
Hayırdır Nur, kendini mi şımartıyorsun?
Evet, kendimi şımartıyorum. Nasıl?
Çok şık.
Pembe. Michael Kors'a geldik şu an. Beyaz çanta aramıştım ama bu da gayet güzel. Sanırım kocam beni şımartıyor. <laughs> Sence?
Güzel, sadece pembemsi ya. Her şeyle giyebilir misin?
Yoksa kahverengi?
Hmm, yeşil bir şey gösterdi de çirkin ya.
Aa, yeşil. Yeşil de güzel. Kahverengi mi pembe mi?
Ya sanki kahveyi daha çok şeyle giyebilirsin gibi ama emin de değilim.
Evet, siyahla da takarım. Siyahla, kahverengiyle.
Kararsızlık var.
Bu pembeyi daha çok sadece beyaz ve pudralarla kullanabilirim.
Hı hı.
Ama kahverengisi...
Her şeyle takılır. Evet.
ไม่มีใบเดียวใช่ไหม
O istediler diye beyazını bulup getirdiler.
<laughs>
Dene bakalım.
Sence beyaz mı kahverengi mi?
Zor soru.
Çok güzel ikisi de.
İkisi de çok güzel gerçekten.
This one? Yes.
Buna, buna mı karar verdi? Bir tak bakalım da nasıl duracak.
เตรียมต้านนี่เองไหมวะ
Ha, burası ne kadar karanlık mağaza.
Yeni bebeğim.
Evet, çok güzel duruyor. Aç bir şey yapalım.
Evet.
Sapı ha, deri sapı var galiba.
Sapı da var. Evet, deri sapı da var böyle bu şekilde.
İster deri ister metal kullanıyorsun kıyafetine göre.
Hı hı.
Nice.
Tamam, bunu alalım. Alışverişte geçirilen tam dokuz saat ardından yeni otele gelebildik. Yani taksiyle beraber on saate aşkın buldu bütün gün. iki A V M kadar gezdik ama yani ne bileyim en çok gezdiğim gün de herhalde bu. Ne ayaklarımın altını hissedebiliyorum ne de böyle kolumu, bacağımı hiçbir yerimi hissedemiyorum. Altı zaten böyle pert tamamen. Dedi ki kapanışı bile çekmeyelim yani ben uyuyacağım. Dedim zorla hadi bu videoyu çekeceğiz, bitireceğiz diye. Ben çok yoruldum ama aynı zamanda çok keyif aldım. Aynısını Altuğ için söyleyemeyeceğim çünkü bu evin alışveriş tutkunu olan <laughs> kişi benim. O ziyadesiyle <laughs> rahatsız oldu bu durumdan. Sizler de izlerken keyif aldıysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tayland günlükleri tüm hızıyla devam ediyor. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.